Malatya'da 15 yaşındaki bir genç tartıştığı babasını tabancayla başından vurarak öldürdü. Olay 02.45 sularında Yeşilyurt ilçesine bağlı Melekbaba Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre İmbik Sokak içerisinde bulunan 3 katlı bir apartmanda ailesiyle birlikte yaşayan Mehmet Ş ile oğlu Öşe arasında tartışma çıktı. Yaşanan tartışmanın ardından babasına ait olduğu ileri sürülen tabancayla Öşe, Mehmet Ş'nin baş kısmına iki el ateş etti. Başına isabet alan Mehmet Ş kanlar içerisinde yere yığılırken aile bireylerinin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yaptıkları kontrolde şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. ÖŞ'nin kullandığı suç aletiyle birlikte polise teslim olduğu olayda Mehmet Ş'nin cenazesi Cumhuriyet Savcısı ile polis ekiplerinin olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.
7448 merkez, bu Haymatı okul.